Merhabalar. üç Haziran iki bin yirmi iki tarihinde sağ tarafımdan yüz felci geçirdim. Yüz felcinin oluşmasıyla birlikte sağ taraf göz kapağım tamamen kapanmıyor ve ağzım sol tarafa kaymış durumdaydı. Romatem Hastanesi nöroloji doktoru Metin Güzelcik'le birlikte tedavi aşamasına geçildi. Tedavinin ilerleyen süreçlerinde yine aynı hastanede fizik tedavi uzmanı Yaşar Kutlu'yla beraber tedavinin sürdürülebilir hali sağlanmış oldu. Yaşar Bey'in önermeleriyle aynı hastanede on beş seans fizik tedavi almaya başladım. İlaç tedavisi ve fizik tedavi aşamasından sonra göz kapağımda tekrar eski haline gelip kapanmalar başladı. Sola kayan ağzımda tamamen toparlanmış oldu. Bu süreç içerisinde emeğini ve katkısını esirgemeyen nöroloji doktoru Metin Güzelci'ye, fizik tedavi uzmanı Yaşar Kutlu Bey'e ve fizik tedavi ünitesindeki fizyoterapist arkadaşlara çok teşekkür ediyorum.